Evet arkadaşlar, soru cevap çekiyoruz.
Lan bu üstündeki ne lan? Babanın mekanı mı lan burası?
Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soru cevap çekiyoruz.
Bu ne oğlum, düğüne mi geldin?
Ya seni ananı s**erim ama. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. Neden bu şarkı? Videonun bununla ilgili her şeyi sağa sola koyarım şimdi yazanları. Şimdi ben bu şarkıyı Kaan Flix'in outro'sunda duydum. Dedim ki bu şarkı, bu şarkı, dedim bu şarkı, bu şarkı benim hayatımın aşkı dedim. Bu şarkı artık benim. Bu şarkıyı artık patentini ben, bu şarkıyı, bu şarkı benim artık. Tamam mı? Benim Minecraft'taki ilk sevgilinin adı.
Are you all my personal dream?
Denizin ortasına düşsen ne yapardın? Balıklarla konuşurdum.
Tick, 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 tick.
Nasıl bu kadar komiksin? Bilmiyorum. Editleri nasıl yapıyorsun? Vegas kullanıyorum. Baldiback'in anlamı. Bununla ilgili şeyleri de sağa sola koyarım. Baldiback, bak şimdi ben iki sene önce iki sene önce TikTok'a başladım. Tamam mı? Sonra ban yedim. Anası, sonra ban yedim. Ondan sonra ne oldu? Ya o zaman benim benim galerimde Baldi fotoğrafı vardı. Baldi'yi biliyorsunuz, bilmiyorsanız yazın bakın. Bir kel bir şey böyle. O vardı. Böyle kırmızı gözlü. İsmi yaptım Baldi is watching. Sonra ban yedim. Sonra bir daha Baldi bilmem ne. Baldi bilmem ne. Baldi. Hep ban yedim. Anasını <laughs> ban yedim. elli kere ban yedim. Ondan sonra şimdi bir daha başladım. Yine Baldi koydum. Niye koydum bilmiyorum. Boyun kaç? bir seksen beş. Bu böyle. Taha Duymaz'la video gelecek mi? Taha Duymaz tepsiye moddan çocuk değil mi? Onunla bir kafes dövüşümüz var. En sevdiğin Minecraft skin'i? Nazi Şirek. Teşkilat kuracak mısın? Yani ateşin etrafına toplanıp Midrosen'i dinleyerek ayin falan yapsak olabilir. Ayarlanabilir. TikTok'a başlama nedenin. Ya dedim ki lavuk lavuk adamlar yükseliyor. Dedim ben de gireyim. Ben de, ben de gireyim. Ben niye ünlü olmayayım? Ha? Ben niye ünlü olmayayım?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Ağlama taktikleri. Arkadaşlar yıllardır geliştiriyorum ben bu taktiğimi. Ya geliştirmiyorum. Yabancılardan gördüm. Onlar ama böyle yapıyor. Az yapıyordu. Ben de böyle başladım.
Minecraft mı Wolf Team mi? Bir milyon kere Wolf Team
Sabah uyandım. Facebook sayfamı açtım. Bir de ne göreyim? Bir milyon kere Wolfteam.
Bir milyon kere Wolfteam.
Ben
oğlum. Ama Minecraft daha güzel sanki. Bilmiyorum bu soruyu. Bu çok zor bir. Bunu niye soruyorsun lan bana? Niye soruyorsun oğlum?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ
Evdeki Sagopa'yı bana gönderir misin? Kardeşim bak, evimdeki Sagopa'yı asla göstermem bile size. Şu an şurada bekliyor beni. Niye göster?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായ
kırk altı bacaklı bir Arap mısın? TikTok'a başlarken böyle büyük bir kitleye ulaşabileceğini düşünüyor muydun? Ben daha büyüğe ulaşacağımı sanıyordum. Anasını en çok kullandığın site. Hentai Haven. Saçını hangi şampuanla yıkıyorsun? Soruya bak ya, soruya bak, soruya bak. Oğlum ismini aldım senin, ismini aldım. Kaç santim? Ya terbiyesiz herif ya. Ya sordu soruya bak, terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. yirmi üç santim. Sevmediğin TikToker var mı? Benim sevmediğim TikTokerlar videolarında yarı İngilizce konuşan, alt TikTok, elit TikTok falan deyip yabancıların videolarını kopyalayan. Madem diyorsun ki elit, tamam mı? Elit diyorsun. Lan kendi içeriğini üretsene lan. Kendi
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായ.
içerik üretmiyorsun. Gerçek hayatta böyle misin? Yani delili mi diyorsan o TikTok'ta gördüğünüz yarısı falan ya da çeyreği falan, çünkü TikTok videolarımı kaldırıyor. TikTok'un götünü sokacağım.